Büyük bir heyecanla yattılar, sabah namazı için erkenden kalktılar. Kimi anne, kimisi de babasıyla birlikte caminin yolunu tuttu. Konya'da bütün camiler sabah namazında çocukların sesleriyle şenlendi. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Konya'da çocukların her yıl heyecanla beklediği Güle Oynaya Camiye Gel projesi kapsamındaki ilk sabah namazında çocuklarla buluştu. Selçuklu Yelda Ak Camii'ndeki proje başlangıç programında çocukların camideki sabah namazı heyecanına ortak olan Başkan Altay, yazın gelmesiyle birlikte Konya'da güzel bir geleneği bir kez daha yaşattıklarını söyledi.
Projemizin startını bugün en yüksek katılımın olduğu camiyle başlatıyoruz. Şu anda 148 çocuğumuz sadece bu camide programın başlangıcını icra etmiş olduk. Toplamda 26 bin başvurumuz var. Bugüne kadar 70 bine yakın bisikleti çocuklarımızla buluşturmuştuk. İnşallah bu yılda çocuklarımız 40 gün sabah namazına gelerek hediye olan bisikletlerini kazanmış olacaklar.
Başkan Altay, şehrimizin camilerini bayram havasına dönüştüreceğimiz bir yaz geçirmiş olacağız, dedi.
Amacımız aslında medeniyetimizde olduğu gibi şehirlerimizin merkezinin camiler olduğunu bir kez daha hatırlatmak. Hem çocuklarımız için camiyle, cemaatle, mahallenin imamıyla bir tanışma fırsatı, hem yeni arkadaşlıklar edinme fırsatı. Ayrıca anne babalar için de komşuluk ilişkilerinin güçlendirildiği, komşularla tekrar tanışıldığı, caminin tekrar hayatımızın merkezinde olduğu bir dönemin başlangıcı olması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yıl 2014 ve 2015 doğumlu çocuklarımızın kayıtlarını gerçekleştirdik. Artık her yıl yaşları yenileyerek bu projeye devam edeceğiz. İnşallah hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii amacımız çocuklarımızın sadece bu 40 günde camiye gelmeleri değil, bundan sonra da camiyle, cemaatle iç içe olmalarını sağlamak.
Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge de çocukların projeyle beraber çok güzel bir yaz geçireceklerini belirterek camilerimiz hayatın tam ortasında hizmet vermeye başladı dedi ve ekledi.
Kurban Bayramı'nın hemen sonrasında da böyle güzelliklerle yeniden Rabbimize yaklaşabilmenin imkanlarını aradığımız için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Velilerimize, yavrularımıza canı gönülden tebriklerimi sunuyorum. Hepsinin gözlerinden ayrı ayrı öpüyorum. Tabii burada biraz önce İfade edildi başkanımız çok güzel bir şekilde kurumsal işbirliklerinin ne kadar verimli, güzel hizmetler üretebileceğinin de bir örneğini dünyaya sunuyoruz. Sadece Konya'mıza değil, dünyaya sunmuş oluyoruz. Bu güzellikleri kapı araladıkları için ben başta belediye başkanımız olmak üzere bütün çalışanlarına da buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Büyükşehir Belediyesi Konya'nın 31 ilçesinde Temmuz ve Ağustos aylarında 40 gün boyunca sabah namazlarında mahalle camilerine gelen 2014 ve 2015 doğumlu çocuklara bisiklet hediye edecek.